Selam. Seni çok beklettim değil mi?
Yo. Bekleyeceğiz tabii. Başka işimiz mi var?
Yapma böyle Mehmet. Gerçekten önemli bir işim olmasa seni bekletmezdim.
Eminim önemlidir. Seyfi'yle mi ilgiliydi yoksa?
Bu ne şimdi?
Ne bileyim. Kardeşi falan. Bu aralar ilgiye ihtiyacı var.
Kıskandığını söyleme bana.
Niye kıskanmayacakmışım ya? Sen olsan kıskanmaz mısın? Ha, senle ben beraberken çok iyi vakit geçiririz anlarım. Ama ne zaman buluşsak konuşacak tek bir kelime bile bulamıyoruz.
Yanımda olmanın bile sana yettiğini söylüyordum bir ay önce.
Ama aklın da bende olsun istiyorum.
Bugün buraya ne şartlarda geldiğimi bilmeden beni yargılaman çok acı Mehmet. Sormak zahmetine katlansan çok farklı olabilirdi. Neyse.
Bu ne şimdi? Bilmediğim neyse anlat Fato. Yoksa bir şey uyduramadın mı?
Olgun bir adam sanmıştım seni Mehmet. Çoluk çocukla uğraşacak vaktim yok benim. Hoşça kal.
Hazır ol! Kalk! Çavuş Seyfi Sarsılmaz.
Emredin komutanım.
Bugün çarşıdan geç dönüşünü gözümden kaçırdığımı sanma Seyfi.
Kusura bakmayın komutanım. Minibüsü kaçırdım.
Bir daha olmasın ama.
Emredersiniz komutanım.
Hadi bakayım geç yerine. Ne oluyor be? Canınız ceza eğitimi çekti galiba. Bana bakın. Sabrım taşıyor ama.
Komutanım, bu insafsızlar bana gülüyorlar.
Neyine gülüyorsunuz oğlum çocuğun? Naci gel bakayım buraya.
Naci Tosun Kayseri emret komutanım.
Ne var bunda?
Saçı komutanım saçı. Nefes alamıyor.
Vedat gelirsem oraya iki ayağını bir terliğe sokarım ona göre ha. Ne var oğlum senin saçında?
Komutanım, aslında gülünecek bir durum yok. Sarı kızımın ölüm haberi gelince üzüntüden bir gecede saçlarım beyazladı.
Bu ne Naci?
Üzüntüden vallahi komutanım. Belki izne gönderirseniz tekrar siyahlar.
Oğlum. Boya. Akıyor. Boyattın mı?
Oğlum bu ne biçim bölük ya? Nefes alamıyorum. Çekil gözümün önünden Naci.
Ayıp oluyor ama komutanım.
Çekil ulan. Çekil. Katılıp kalacağım şimdi.
Hani inanıp izne gönderecekti. Hayvan herif.
Ula oğlum Arıza öyle dedi.
Ben ne diyeceğim be? Bana da bu Vedat'sı terlik dedi.
Kuru iftira. Ben postadan duydum.
Benden mi duydun? Ne alakası var canım? Bana da Jumbo söyledi.
Ne? Ben söylemedim la. Bana da Şopar Şakir söyledi.
Ne? İyi olur mu be? Bana da Sinyor Seyfi söyledi. Hı? Nasıl Seyfi'si ya? Bana da işte Tosun söyledi.
Aa, ben söylemişim komutanım. Akıl işte canım.
Anlaşıldı. Bölük. Sola. Ön. İstikamet kademe. Marş marş.
Neyin var senin?
Yok bir şey.
Nasıl yok? Ulan suratından düşen bin parça be. Akşamdan beri tek kelime bile etmedin.
Canım sıkkın biraz.
Fato'yla mı ilgili?
Evet. Ayrıldık.
Ne?
Şşş. Yavaş be abi. Herkesin duyması gerekmiyor herhalde.
Oğlum niye ayrıldınız?
Biraz takıştık.
Üzüldüm bak şimdi. Neyse boş ver, zaten şikayet edip duruyordun.
Ya öyle de.
Oğlum sen değil miydin anlaşamıyoruz diyen? Ha? Hı?
Diyordum ama ne bileyim abi. Terk edilmek koydu galiba. Neyse abi, yarın konuşuruz.
Çok yedik la yine.
Of ben de çok şiştim vallahi.
Uşaklar güzeldi be. Kaç zamandır çıkmıyordu dalyan köfte.
Şşş, estağfurullah.
Tertip. Ne oluyor bize be ya?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Ölüyorum. Ağzım yapış yapış oldu. Al bak. Nefes al. Nefes alamıyorum.
Kardeşim. Kim dedi sana kocaman dört parça köfteye götür diye?
Oha.
Benimle yarışa girdi. Kim daha çok yiyecek diye. Benimle.
He. Harbi şaşkınmışsın sen ula. Jumbo bu. Bütün karavanayı işkembeye indirir. Bir de oturup üstüne bizi yer.
Ay yemez olaydım. Şimdi çatlayacağım orta yerimden.
Abi güldürmeyin. Taizik yapıyor.
Tosun yeter be, düt düt düt. Kafamızı... Bu ne be? Meyleyeceğim şimdi ha.
Beğenmediysen başka bir şey çalayım.
Hayır abicim çalma, bugünlük yeter. Yeter! Manyak ya! Delirdim abi.
Merhaba arkadaşlar, merhaba, hello, cümleten iyi günler.
Merhaba uşağım.
Ya bu ne güzel kavalmış Tosuncum ya, al bakayım bir tane al. Şş, al bakayım sen de bir tane, salataya katarsın yemeklerde filan. Vedat'cığım sana da vereyim, sen de satar yolunu bulursun, al güzelim. Sana da şöyle şoparcım bir tane. Al sana da bir tane Ferit'cim. Şş, yeşil sana çok yakışıyor, bence Konyaspor'a transfer ol oğlum.
Ne oluyor lan buna böyle en çiçekçi kız haliyle?
<laughs> Şş, Las çavuşum seni de unutmadım ha. Al, hamsi çiçeği.
Aşk çarptı, aşk!
Evet.
Aşka iyi gelir Arıza abi, çalayım mı?
Aman diyeyim Tosunum. Oğlum sen çalmayı bırak da. Aa bak böyle ne güzel olmuş saçların. Şöyle biraz da aralarına böyle sarı meç yaptırsaydın seni acayip açardı oğlum. <laughs>
Hamza abi. Senin bu halin beni çok endişelendiriyor. Giderek yumuşuyorsun. Arızalık falan lafta kaldı vallahi.
Tosunum. Oğlum mutlu olmak suç mudur ya?
Şşş, mudur. Haçan sen bu kız abayı yaktın harbiden ha.
Oğlum ne alakası var ya? Oğlum hayatında birileri seni önemserse sen de mutlu olursun. Biz de ondan mutluyuz yani. Neyse. Evet. Bak. I am a pilot. Ben pilotum. Uçuyorum. You are a nurse. Sen mesela hemşire. Ha. He is a teacher. O öğretmen. Olmaz tabii. He is a not teacher. Öğretmen değil.
Maşallah. Ailecek hepsi okuyup meslek sahibi olmuşlar. Helal olsun. <laughs>
Hem kıza aşık değilim diyor. Hem de İngilizce öğrenmeye başlamış. Arıza şaşkın.
Dur dur bak gör daha neler yapacak bu.
Hamza Delipınar.
Buyur babacan.
Ziyaretçim var abi.
Ha. Geldim geldim. Hadi babacanlar görüşürüz. Goodbye. Gudu gudu.
Ana! Liz mi geldi yine acaba?
İyi be. Millet askerde manita yapıyor kendine. Ben daha bizim düğünlerde akrabamın kızıyla bile dans etmedim ya.
Ben de daha valla. Valla.
Şşt, tamam.
Valla.
Tamam inandık. İleri gitme tamam.
Hoca hanım.